Aslında eğitimin ve öğretimin temel bir amacı var. O da davranış değiştirmektir. Davranış değiştirmeden kastettiğimiz şey şu, olumsuz davranışın kaldırılıp yerine olumlu bir davranışı ikame etmektir. Bunu yapacak olan kim? Bunu yapacak olan öğretmendir. Toplumun bütün katmanlarının beklentisi öğretmendendir. Dolayısıyla öğretmenlerin eğitime yapabilecekleri en büyük katkı davranışı değiştirmektir. Bu çok genel bir tabirdir. Bu hem akademik alanda, hem psikososyal alanda, hem kültürel alanda, ahlak alanında karşısındaki partnerinin, yani öğrencisinin davranışını değiştirmek için çaba harcaması gerekir. Eğitimin amacı davranış değiştirmektir. Fakat bu nasıl olacak? Bunun olabilmesi için öncelikli olarak davranışı değiştirmeye niyetli olan, çabalı olan kişinin kendisinin davranışını değiştirmeye açık olması lazım. En önemli kısmı budur. Ben öğretmenlerin bu anlamda yeniliğe, yenilikçiliğe, yeni bilgilere, formasyonlara çok çok açık olduğunu biliyorum, tahmin ediyorum. Bu yüzden öğretmenler kendi davranışlarını değiştirmeye meyilli olup, kendi olumsuz davranışlarını bir kenara bırakıp sürekli olumlu davranışlar yönünde adım atarlarsa ben karşı tarafa da olumlu, doğru bir modelin sunulacağını ümit ediyorum. Öğretmenlerin bilgisi, formasyonu, becerisi, bulunmuş oldukları kültürel iklim buna çok çok uygundur. O yüzden hem toplumun beklentisi hem kendi beklentisi ve aslında dünyanın beklentisi de budur. Dünyanın bütün toplumlarında bireylerin davranışlarını değiştirecek olan kişi öğretmenler ve eğitim sistemidir. Dolayısıyla öğretmenlerin, öğrencilerinin, bireylerinin, ailelerinin hatta olumsuz davranışlarının yerine olumlu davranışları koyabilmesi için temel bazı kural ve kaidelere ihtiyaçları vardır. Bunlardan bir tanesi bir kere tutarlılık olması lazım. Yani öğretmenin davranışlarında ve sözel düşüncelerinde tutarlılık olması lazım. Biz söylediğimiz şeyleri yapıyor olmamız lazım. Öğrenilmiş olan bir davranış, öğrenilmiş kabul edilebilmesi için mutlaka ezberlendikten, bellendikten sonra uygulamada kendisine yer buluyor olması lazım. Tabii ki akademik alandaki eğitim mutlaka olacak. Fenni alandaki eğitimler olacak. Biz teknolojiye çok çok sahip olacağız. Bunu daha önceki yıllarda yapmışız. Son 200 yılımızı saymayın. Önceki 100 yıllarımızda biz dünyanın bir numarası olmuşuz. Bunu teknolojiyle, bilimle, ilimle yapmışız. Ama bu arada ahlaki gelişimimizi de sürdürmüşüz. Fakat son 200-300 yıldır biz maalesef Batı'nın etkisinde kalmış olmaktan kaynaklı olarak özellikle fenni ilimlerle olan ilişkimizi sınırlandırmışız. Bu bizim için çok büyük bir zaaf olmuş. Teknolojide geri kalmışız, iletişimde geri kalmışız, sanayide geri kalmışız.